Evet, şempanzelerin seksleri. Hmm. Evet. Bence önden yapmaları daha mantıklı. Arkadan sağlığa zararlı. Acaba arkadan da önden mi yapıyorlar acaba? Bilmiyorum. Ne kadar kısa sürüyor gördünüz mü? Seks. Siz o filmlerde çok uzun sürüyorsunuz. Seks, normal seks bak bu kadar sürüyor. Bu kadar kısa sürüyor. Siz niye uzun uzadıya götürüyorsunuz? Öpüşmeyi bile kaç dakikaya çıkarmışsınız? Gördünüz mü seks ne kadar kısa sürüyor? Bir dakika bile sürmüyor. Ama şimdi motorlar ay onu anlatmak için. <laughs> Ay, ay bana bak o kadar. Bak demek şey, bak doğru diyorsunuz. Motor öyle geçiyor. Bak bu kadar kısa sürüyor zaten seksleri. Hmm. Ha, her motor bir seks. Bir dakika sürmüyor zaten o seksler. Hmm. <coughs> Ben yine de arkadan yapmayı önermiyorum. Önden bir dakikadan. Ay zaten ay o kadarcık kısa için şey için niye seks yapıyorsunuz onu da anlamadım yani. Ya ne gerek vardı? Gerçi benim durumumda gerekli yani kısa da sürse on beş yirmi saniye sürse gerekli. Ay pek on beş yirmi saniye de sürmüyor sanki. on saniye falan herhalde. Baksanıza on saniye kaç saniye tutuyordu? Tuttunuz mu? Ay tutun bir dakika tutun. Saniye, saniye sürün. Tutun. Kısa sürüyor. Ne kadar kısa sürüyor seks. Hmm. on saniye bile sürmüyor. on saniye bile sürmüyor. Hmm. Motorun, motorun buradan geçmesi gerek kadar. Motorun buradan geçmesi. Ha seksen on saniye. Ya on saniye seks için gerek var mı o kadar şey ya? Ne uğraşıyorsunuz? Acaba şey mi yapıyorsunuz? Bu o şey o filmlerde var ya, orasını burasını öpme. Aa böyle bilmem ne bilmem vücudunu yalatma filan. İyi, başkasına vücudunuzu yalatmayın. O tip şeyler sağlığa zararlı. Böyle vücudunuzun her tarafını bir de yalatıyorsunuz siz galiba. Böyle bir röportaj izlemiştim. Amerikalı kızlar şeyden bahsediyorlardı. Ay erkeklerin cinsel organlarını ağzından alıyorlarmış. Ben şimdi yalan diyeceğim de ha ben de gördüm. Vallahi periskopta gördüm. Periskopta gördüm galiba. Sanırım, emin değilim. Cinsel organı ağzını görmedim de ağzından böyle bir şey çıkartıyordu kız Yunan adasında. Ağzından Yunan adasında Yunan adalarından bağlamışlar. Ben Yunan adalarına gece işte bağlamışlar. Ben bir baktım. Aa Yunan adasında kız. Kızlar işte ağzından böyle bir şey, beyaz bir şey çıkartıyorlardı. Hmm. <coughs> Nereden e, şey dedim? Çünkü siz e, böyle Yunan adalarında böyle seks şeylerin çok olduğunu medya. Mikanos mu varmış bilmem ne varmış. O tip şeylerde çok seks yapar diye oraya aklım gitti benim. Oraya çok aklım gitti. Yani bence sizler insan vücudunu yalamayın. Ya baksanıza ya insan vücudunu, yani hele cinsel organın yalanması çok sağlığa sakal. Yani cinsel organ yalanmamalı. Diğer yerler de yalanmamalı. Yani hmm, böyle ağız falan öpüşmemelisiniz. Dilinizi soka soka. Ancak bu cinsel organ var en pis yer. Ya nasıl dezenfekte edeceksiniz? Yıkasanız bile olmaz. Yani hmm, böyle şeyler yapmamalısınız bence. Ee, yani buraları falan kollar falan o kadar hmm, pis değil tabii de gerek de yok yani. Hmm, böyle ne bileyim e, e, diliniz çünkü diliniz. Sonuçta kol bile olsa kol buraya dayanıyor. Bilmem nereye dayanıyor. Gidiyorsun başkasının kolunu yalıyorsun. Veya işte göbek yalama şeyleri vardır. Göbek başkasının göbeğini niye yalıyorsun? Ter vardır bilmem ne vardır. Terde şey var biliyorsun. <coughs> Ter çiş demek. Başkasının çişini mi yalıyorsunuz? Of. Ter şey çiş gibi. Çiş atık çiş çiş. Ter çiş. Başkasının dişi böyle e, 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 yalanmaz. Olmaz öyle şey. Hmm, dudakta fazla değdirmemeye çalışın bence. Hmm, öyle böyle aşamayın. Çok fazla dudakta değdirmemeye çalışın. Yalamayın zaten, o daha sağlıksız. Ay dudakta değdirmeye çalışmayın, şey yapmayın. Siz normal seks yapın. Bak o maymunlar var ya birkaç saniye de olsa yapıyorlar. Önden yapın, önden. Önden seks yapın. Birkaç saniye de olsa. Birkaç saniye için değmeyebilir ama ay olur işte neslin devamı. Bir de zevk, zevk meselesi olsun işte. Birkaç saniye önden yaparsınız. Yani ne bileyim bu kadar zevk almak istiyorsunuz. Bence kendi kendinize yapın. <laughs> Hiç mikrop bulaşmaz. En şey, en güzeli, en güzeli, en sağlıklısı. Hiçbir tarafında ıı, yalamıyorsunuz, şey yapmazsınız. Hmm, hmm. Bu tip şeyler e, yok, tasvip etmiyorum. Çiş yalıyorsunuz, çiş. Cinsel organınızı yalamasanız bile bu vücutta terler var. Ne bileyim mikroplar var. Hmm, yani bir sürü şey var. Yani benim buramın yalanmasını ben istemem ben. Ben düşünsenize. Ya da elimin ee, öyle elimin yalanmasını iş, istemem. Cinsel organın yalanması ise kesinlikle sağlıksız bir şey. Oo, düşünsenize, ay iyi. Siz yapıyor musunuz gerçekten? Aa bir şey diyeceğim. Gerçekten cinsel organı yarıyor musunuz? Yani şimdi kız ne bileyim ben, bazı var belki vardır böyle çok nadir rastlansa bile <clears throat> Ay acaba çok mu sık? Ay bir şey diyeceğim. Siz kocanızın, mocanızın yani ev ya da sevgilinizin, kocanın hocanızın cinsel organı veya kadınlar, kadınlar kendi cinsel organlarını yarattırıyorlar mı? Aa, bak şimdi yarattırma. Ay şimdi düşünsene kadın kendi cinsel organı yarattırıyor. Sonra erkek geliyor. Yani bir er, şey, erkeğe yazık yani mikrop kapar. Sonra erkek geliyor. Kadının ağzından öpüyor. Uy! İyi, cinsel organı yaladıktan sonra ağzından öpülüyor. Aa bak şimdi bunlar sağlıksız şeyler. Böyle şeyler olması lazım. Dilinizi sekste kullanmayacaksınız. Öpüşmek, ya öpüşmek belki dudaktan yani kocanızı da yani pek de şey yapmıyorum. Ee, Vücudunuzu öpmemelisiniz bence. Dudağı da yani e, dudakta yani dudaktan öpüşmekte yani kocanızdır öpüşün.